Hangi kitap, hangi film, albüm, sergi, konser, oyun? Hangi moda, hangi marka, hangi mekan? Ünlülerin tercihlerini merak eder misiniz? Peki alışveriş sever misiniz? Kuzum, siz nerede ne yiyip ne içersiniz? Hafta sonları ne kadar renklendi farkında mısınız? Her cumartesi ajanda cumartesi, her pazar kafe pazar. Vatanın benzersiz renkleri, hafta sonu gazeteleri. Yaşasın yeni bir şeyler yapmayı bilen gazeteciler. Sadece 2 lira. Bebişim acıkmış mı? Mamamız çok zengin. Ülker bebe bisküvisi. Tam sana göre. Ne de olsa Ülker bebe bisküvisi. Bebişime her şeyin en iyisi. Hey, iyi bir ödül için insan neler yapmaz ki? O yumuşacık kaymaklı iri parçalı çikolata parçalı çıtır kornet şölenler için. Şöller, kendini ödüllendir. Durun ve kendinizle baş başa kalmayı engelleyen her şeyi şu an durdurun. Günde 5 dakikayı kendinize, yalnızca kendiniz için ayırın. Arkonim serisi büyüdü, yenilendi. İpana.